Oo, bugün Cadılar Bayramı ve Brookhaven'daki Garip Otel'e geldim. Şimdi Garip Otel'in içine giriyorum. Görüyorsunuz ki vampir kıyafetleri var üzerimde. Kimse bunların gerçek vampir kıyafeti olduğunu anlamaz. Çünkü bugün Cadılar Bayramı. Herkes bunu kostüm zannedecek. O yüzden ben gideyim hemen Garip Otel'de yerimi alayım. Bugün neden Garip Otel'e geldim biliyor musunuz? Burada çünkü birkaç tane çocuk gördüm Brookhaven'da yaşayan. Onların hepsini vampir yapmayı planlıyorum ve Garip Otel'de kalacağım. Şimdi ooo, burayı Halloween'e özel çok güzel süslemişler ya otel yetkilileri. Evet, zaten online yapmıştım rezervasyonumu. Hemen odama çıkayım. Şuradan geliyorum. Hop hop hop, bir kat daha çıkacağım. Ben var ya hangi odayı seçtim biliyor musunuz? Siyah odayı seçtim. Ay burası değil, tam burası. Siyah oda tam bana göre, görüyor musunuz? Çok güzel. Şimdi ne yapacağım? Burada vampir yaptığımda kullanmak için tabutlar ayarlayacağım ki çocuklar vampir olduktan sonra onları o tabutlara koyayım. Nereye koysam acaba ya? Şuradan hemen propslarımı açayım. Geliyorum. Allah burada. Hmm, hangisini? Nerede bu tabutlar? Tabut, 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 tabut. Tabut, tabut. Aa, bulamıyorum. Tabutları bulamıyorum. Heh, buldum arkadaşlar. İşte bu en sevdiğim tabut, kırmızı olan. Şuraya koyayım. Bu bir tanesi için. Bu aa prop sınırı diyor. Neyse canım, çocuklara koydurturum. Şimdi arkadaşlar bakın, vampir oldum. Bugün Cadılar Bayramı. Benim vampir olduğumu anlamayacaklar ve burada kimse beni tanımıyor. Gidip sokakta gördüğüm çocuklarla tanışmam lazım ki akşam onları buraya davet edeyim. Tek tek gelsinler. Hadi bakalım gidelim. Ay çok yoruldum ya konuşmaktan, bıdı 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 ama konuştum. Şuradan hızlıca zıpladım. Hemen bakıyorum çocuklar ne yapıyorlar. Zaten gelirken beni görmediler ama görmeleri de sorun değil. Bakın aha, orada çocuklar görüyorum. Bakayım, iyi emin olamadım ya. Dürbünle bakacağım. Şunu hemen gözüme takayım. Nerede bunlar? Aa, burada bir tane ev var ama çocuk yok. Aa, buradaki çocuk da nereye gitti bunlar? Gideyim en iyisi. Aha işte işte bir tanesi evden çıkıyor. Ha, he. Aa, diğeri de evden çıktı. Ana, şimdi ben onların yanına gidebilirim. Gideyim şu dürbünü de kapatayım da yanlış anlamasınlar. Acaba başka çocuk var mı ya? Ben bir çocuk daha görmüştüm. Başka çocuk daha olması lazım. Hey çocuklar, merhaba. Çocuklar.
Merhaba, sen
Merhaba.
Merhaba.
sen kimsin? Sen kimsin ulan? Ay, yani sen kimsin?
Ay hiç öyle kötü bir kelime duymamıştım ben hayatımda.
<chuckles>
Merhaba çocuklar ya.
Merhaba.
E, ben şuradaki otel var ya, garip otel. E, birkaç günlüğüne orada kalacağım da e, gelip geçerken sizi gördüm. E, size bir şey sormak istedim bugün. Aa, birisi daha merhaba, merhaba çocuğum.
Hı?
Tabii.
Ya şimdi bugün Halloween, Halloween ya bugün.
Bir arkadaşımız geldi.
Acaba dedim e,
Hı hı.
Evet.
akşam ben e, şeker mi şaka mı şakası yapmaya gidecek misiniz gitmeyecek misiniz onu soracaktım. Gidecek misiniz?
Gideceğiz tabii ki
Gideceğiz.
Gidecek misiniz?
de.
Ya ben e, şeker mi şaka mı için bazı hazırlıklar yaptım da acaba otele de gelir misiniz beni ziyarete?
Evet.
Ben de size şeker mi şaka mı yaparım. Nasıl olur? Güzel olur mu?
Tabii geliriz.
Aa, evet ya.
Aslında çok güzel olabilir. Bu arada senin adın neydi?
Ay, benim adım Aleyna. Sizin adınız ne? Merak ettim ben de adınızı.
Benim adım Ece.
Benim adım
Ece, senin adın ne? Ortadaki güzel kız. Bunun adı ne? Niye konuşmuyor?
Onun adı Bilge, konuşamıyor.
Ok
Ana, trick or treat diyor çantası. Senin adın ne? Oğlan olan.
Benim adım benim adım neydi ya? Ha şey, Orçun, Orçun.
Ah, ne? Orçun, Orçun. Şu ekranımı kapatayım da. Ee, tanıştı mı?
Benim küçük kardeşimin adı da Selen.
Aa, kucağında bir bebek var, kız bebek ve adı Selen'miş. Ana, çok güzel adı varmış kardeşinin.
Hı hı.
Ya bir şey diyeceğim. Ee, siz burada ne yapıyorsunuz ya? Benim sabahtan beri canım sıkıldı. Merak ettim, belki size yardım ederim. Beraber oyun oynarız, olur mu?
Evimizi propsluyoruz.
Aa, Halloween için mi yapıyorsunuz Cadılar Bayramı'na? Bugün Cadılar Bayramı gerçekten de.
Evet.
Ha, yapalım. Ben de yardım edeyim mi size? Ne dersiniz? Ha? Bakayım ya da bana evinizi gezdirin.
Şey olabilir.
Bakayım neler yapmışsınız. Olur mu?
Tamam.
Tamam.
İlk benden başlayabiliriz. İlk ben dedim çünkü.
Tamam, tamam, tamam. Orçun muydu adı ya bu arkadaşın?
Or
Orçun'du değil mi?
Evet.
Orçun da diyebilirsin, Orço da diyebilirsin.
Tamam. Orço, Orço'yu çok sevdim. Orço diyeceğim.
Hımm.
Orço. Ana, çok güzel bir eviniz varmış Orçun.
Evet, bal kabakları falan var. Ondan sonra içeri içeride içeride
Evet. Bakayım. Bakayım. Ana, içeri pek bir şey yapmamışsın. Şey, size bir şey diyeyim mi?
Gelin benim evimi göstereyim size.
Ee, hani benim gittiğim otel var ya, benim kaldığım otel. Orayı da çok güzel süslemişler biliyor musunuz?
Evet.
Akşam geldiğinizde sizi gezdirebilirim. İster misiniz?
Vay be!
Tabii.
Tamam.
Ben isterim.
Ee, bakayım buraya. Oo, Ece'nin evi de çok güzel olmuş ya. Bakayım içeriye. Aa, kardeşim burada mı yatıyor?
Piş, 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 piş.
Bakayım.
Evet, orada yatıyor.
He, çok güzelmiş. Çok güzel, çok güzel. Ana, Bilge yukarı gitti.
Daha çok küçük, daha yeni doğdu neredeyse. Ama annemler benim işe gittiği için bana bırakıyorlar.
Evet, minicik. Hmm, demek ki kardeşine bakacak kadar büyüksün. Çok güzel. Aferin sana.
Hı hı.
Şey, e, Bilge, senin evinde var mı? Buraya yakın mı evin? Göstermek ister misin evini?
Evet, onun evi de şuralarda.
Bakalım Bilge'nin evine de bakalım. Onun evinde neler varmış. Çocuklar, onların güvenini kazanmaya çalışıyorum ki akşam çağırdığımda bana güvensinler. Ondan sonra da ben de onları vampir yapayım. Şimdi...
Bir şey mi dedin?
Yo, bir şey demedim. Kendi kendime konuşuyorum. Bazen ben böyle kendi kendime konuşurum. Aha, çok güzel.
He.
Hı, tamam.
Burada da bal kabakları var. Harika. Bakayım.
O asıl
Evet,
Burası Bilge'nin evi mi?
yukarıyı süslemiş.
yukarı katta kalıyor.
Bu ne?
Yukarı.
Yukarıya bak.
Ana, çok güzel olmuş odan.
<laughs>
Bilge, çok beğendim senin odanı. Çok güzel süslemişsin. Ama bu mumlara dikkat et. Yatağın üzerine mum koyarsan yangın çıkabilir. Çocuklar böyle e, ateşli şeylerle pek oynamamalı bence, değil mi? Doğru söylüyorum değil mi çocuklar?
Evet.
Hmm.
Doğru, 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 doğru.
Evet, bak çok çok güzel oldu. Aferin sana Bilge. Ya çocuklar, e, isterseniz şimdi siz hazırlanmaya devam edin. Akşamki şeker mi şaka mı için kostümlerinizi giyin.
Hı hı.
Ben de gideyim otele bazı hazırlıklar yapayım. Ne dersiniz? Olur mu?
Tamamdır.
Tamam.
Tamam, olur.
Görüşürüz.
Hadi bakalım, görüşürüz çocuklar. Allah, Orçun'a bakın, koşa koşa gidiyor.
Görüşürüz.
Şimdi ben de otelime geri döneyim. Arkadaşlar, otelde büyük hazırlık yapmam lazım.
Duymasınlar beni. Şimdi akşam onlar hep beraber gelip bana şeker mi şaka mı diyecekler. Ondan sonra ben de şaka diyeceğim. Ondan sonra hepsini tek tek başka başka odalara koyacağım. Hepsini tek tek vampir yapacağım. Anlaştık mı? Sakın onlara söylemeyin, tamam mı? Şimdi acaba Efe, Ece hangi odaya koysam? Benim odam haricinde üç tane oda var. Şimdi gidelim gezelim. Bakalım buraya. Ben sizi gezdirirken belki hava da kararır, akşam olur. Bu odaya, Zümrüt yazan odaya Bilge'yi koyacağım, tamam mı? Ya da Bilge pembe seviyorum demişti. Bilge'yi yukarıdaki odaya koyayım. Bu Zümrüt odasına Orçun'u koyarım. Orço'yu buraya koyarım. Burada aha Safir odası var.
Ben, ben, ben.
Safir odasına da Ece'yi koyacağım. Kardeşiyle beraber gelir belki, o zaman bir taşla iki kuş vururuz. Çok güzel olur. Buradan sonra gidelim yukarıda benim odamın yanına. Benim odamın yanında pembe oda vardı. Oraya da Bilge'yi koyacağım. Bakalım. Oo, çok güzel. Sonra da hepsini tek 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 vampir yapacağım. Hazır mıyız arkadaşlar? Bakayım geliyorlar mı akşam olduğuna göre. Acaba hazırlandılar mı? Şuradan bakacağım, bir sesleneyim ya. Nerede kaldılar? Çocuklar! Çocuklar! Aha, dürbünümü alayım elime. Şöyle basıyorum. Bakayım. Ana, Frankenstein geliyor. Frankenstein. Bakayım. Bilge pek değiştirmemiş. Şeker mi şaka mı yaparken galiba sadece böyle olacak. Ama Ece yok. Ece'yi göremiyorum. O gelmedi nedense. Hazırlanıyor demek ki hala. Çocuklar ben buradayım. Merhaba. Merhaba.
Ha, nereden geliyor ses?
Frankenstein. <laughs> Buradayım.
A, merhaba, merhaba Aleyna.
Merhaba Frankenstein. Aa, trick or treat diyor. Çocuklar içeri geçmeden önce Ece'yi bekleyelim, tamam mı? Ece de buraya gelsin.
Tamam.
Aynı anda şeker mi şaka mı deyin. Ben de size şeker mi şaka mı yapacağımı söyleyeyim, olur mu? Ay çok güzel.
Aha geliyor.
Frankenstein gel bir kostümüne bakayım Ece gelene kadar. Evet, Ece geliyor. Oo, tam bir Frankenstein olmuşsun. Çok güzel olmuşsun. Çok korkunç olmuşsun bu arada. Bakayım Bilge.
Değil mi?
Bilge. Aha. Aa, şey de geldi. Neydi bunun adı ya? Bu kızın adı Ece. Harley Quinn miydi?
Harley Quinn.
Harley Quinn olmuşsun.
Evet.
Çok güzel olmuşsun Ece. Çok beğendim seni. Bu arada <laughs> bu arada ne?
Ya yapmayın şunları ya. Orada şey varken, çığlık falan, falan varken neden bunları yapıyorsunuz anlamıyorum ki.
Çığlık falan. Ya bence kızlara göre daha güzel Orçun. Sen çığlık olabilirsin ama kızların böyle Harley Quinn, vampir ya da cadı olması daha güzel oluyor. Bu arada benim kostümümü biliyorsunuz. Zaten sabahtan giymiştim ben. Vampir kostümlüyüm biliyorsunuz değil mi?
Evet, sabah
Evet ya, sabahları na-,
Tamam.
görmüştük zaten.
sabahları nasıl yanmadan anlamadım.
Hadi o zaman. <laughs> Gelin bakalım. Şimdi ben kapıda, siz bana soracaksınız.
<chuckles>
Kardeşim, hadi uyu.
Kapıda bekliyorum. Aa, kardeşim de getirmiş. Şeker mi şaka mı diye sorun bakalım. Hadi kapının önüne geçin.
Şeker mi şaka mı?
Ee, şaka. Geçin bakalım içeri.
Şaka.
Size şaka yapacağım. Oteli gördünüz mü nasıl olduğunu?
Güzelmiş.
Güzel olmuş değil mi? Bakın çok güzel süslemişler.
Evet, gördük.
Bir şey diyeceğim, ben bir, ben bir şey öğrendim.
Harika olmuş. Efendim? Heh. Evet.
Eğer ki şeker mi şaka mı derseniz size şaka yapılabilir ama şeker mi şeker mi derseniz size şeker vermek zorunda. Ve böylelikle yüzde yüz şeker kazanabilirsiniz.
Aa, evet. Hmm, ama şöyle bir şey düşündüm. Ben şimdi şaka dedim ya. Şakayı ben size yapacağım. Ondan sonra da en sonunda siz isterseniz şeker de veririm. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Anlaştık.
Tamam, tamam o zaman.
Hadi başlayalım.
Şimdi hadi başlayalım. Öncelikle herkes şuraya bir otursun arkadaşlar. Şakama başlıyorum, tamam mı? Sizin için birer tane oda ayarladım. Bu e, garip oteldeki bir odada kalacaksınız. Hepinizi tek tek odanıza götüreceğim şimdi, tamam mı? O zaman e, Orçun gel bakalım, seni odana götürüyorum, gel. Siz burada bekleyin Bilge ile, olur mu Ece?
Tamamdır.
Tamam, kardeşin de uyusun. Gel Orçun, birinci kata çıkıyoruz. Tamam mı? Şuradan hemen çık bakalım. Gel. Buradaki odalardan bu zümrüt yazan oda senin, tamam mı? Burada beni bekle. Şakamı burada yapacağım.
Yes! Tam benim rengimde.
Ana gerçekten de çok uygun oldu ya. Şans eseri oldu ha. Yeşil yeşil çok güzel uydu.
<chuckles>
Şimdi gidip Ece'yi alacağım. Şuradan hızlıca şöyle cımbırlap diye atlayayım. Çabucacık geleyim. Ece! Ece neredesin? Ana.
Efendim, buradayım.
Heh, merhaba Harley Quinn. Şimdi gel seni götürelim odana. Gel bakalım. Şuradan gel.
Tamam.
İlk kata çıkalım beraber, tamam mı? Gel. Allah ben çıkamadım ya.
Hı hı.
Aynı yerde kalmışım. Heh, tamamdır. Şimdi buradaki evet Safir odası senin.
Galiba benim safir odası benim.
Safir odası da sana çok uydu ya. Şans eseri var ya. Öylesine seçmiştim bu odaları sizin için ama çok uygun olacağı hiç aklıma gelmemişti.
<chuckles>
Çünkü ne giyeceğinizi, kıyafetlerinizi bilmiyordum. Güzel, uygun oldu.
Evet.
Beni burada bekle, tamam mı? İstersen beni beklerken kardeşini uyutabilirsin.
Tamam.
Şimdi gideyim Bilge'yi yerleştireyim.
Tamamdır.
Gene şuradan hızlı hızlı hop cumburlop diye zıplayayım. Bilge! Bilge gel, sıra sende. Seninle beraber ikinci kata çıkacağız, tamam mı? Birinci kat değil, ikinci kat. Bir tane böyle. Sonra bir tane daha Bilge. Bir tane daha. Hadi bakalım. Geldin mi? Ana nerede? Bilge en üst kata gel. En üst kata gel. Bakayım. Heh, geldi. Bilge bak, buradaki pembe oda senin. Senin pembe sevdiğini duymuştum az önce. Ece söylemişti bana. Nasıl üstüne de uygun oldu. Ya şans eseri hepsine uydu bence ya. Değil mi? Çok güzel uymadı mı?
Bir şey söylemeyi unuttum. Bir şey söylemeyi unuttum.
Ana.
Bir şey söylemeyi unuttum.
Orçun'un sesini duyuyorum. Vampir kulaklarım Orçun'un sesini duyuyor.
Bir şey söylemeyi unuttum. Bir şey söylemeyi unuttum.
Geliyorum.
Bir şey söylemeyi unuttum.
Orçun. Aha.
Heh. Biz neden otelde kalıyoruz şu anda?
Efendim Orçun. Ee, çünkü ben size şaka yapacağım. Hani söyledim ya, o yüzden otelde kalıyorsunuz.
He.
Herkes odasında kalsın. Kimse odasından çıkmasın. Lütfen şakamı bozmanızı istemiyorum. Bilge gel bakalım odana. Odandan çıkma, tamam mı? Sakın odandan çıkma. Şimdi aşağı kata gidiyorum tekrar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hepsini odasına koydum. Yorumlara yazar mısınız? İlk hangisini vampir yapayım? Ece'yi mi? Efe'yi mi? Yoksa hmm, Bilge'yi mi? Acaba hangisini yapsam, hangisini yapsam? Hmm, ilk Orçun'dan başlayacağım. Çünkü o çok eğlenceli. Aslında Ece de çok eğlenceli ama yanında bebek kardeşi var. O çok ağlayabilir. Bir anda korktum. İşte Orçun'un odasına geldim. Şimdi giriyorum. Hop. Orçun, Orçun. Merhaba Orçun.
Heh.
Merhaba Orçun.
Merhaba Aleyna, merhaba.
<laughs> Ya <laughs> tabii ki de sana şaka yapmaya geldim Orçun.
Niye geldin öyle?
Sen şaka için gelmedin mi buraya? İşte şaka zamanı. Orçun, hazır mısın şakaya?
Bir dakika. Hazırım.
Orçun, ben gerçek hayatta gerçek bir vampirim ve şimdi seni vampir yapacağım.
Hı?
Gel buraya.
Kaçma. Aa, hop. Seni çok güzel vampir yapacağım. Şimdi vampire dönüşeceksin Orçun. Neden biliyor musun? Çünkü seni ısırdım. Orçun sonunda vampire dönüştün. Orçun, Orçun uyansana.
Ah, ne oldu bana ya?
Orçun, Orçun.
Ah,
Orçun sen bir vampir oldun Orçun. Ben gerçek bir vampirdim.
ne?
Sizi kandırdım.
Gerçekten olamaz, olamaz.
Evet. Gel bak, gel gel. Aynada kendine bak. Ona ayna yok mu ya? Heh, buradaymış ayna. Gel bak kendine aynada.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Benim canım birazcık başkalarını vampir yapmak istedi. Bu ne böyle?
<laughs> Orçun, başkalarına vampir yapmadan önce seni var ya, şimdi önce şeye koymam gerekiyor. Tabutun içine koymam gerekiyor. Biraz bekleyeceksin. Diğerlerini ben vampir yapayım.
Tamam.
Ondan sonra görüşürüz, olur mu? Hadi gel.
Tamam.
Şimdi Orçun üst kata çıkacağız. Benim odama, odamdaki senin şeyi koyacağız. Tamam mı? Gel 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 tabuta. Gel gel. Sakın diğerlerine gözükme. Hadi bakalım. Şuradaki şey odasına geleceksin. Kraliyet odasına. Geç bakalım, geç geç geç. Bak burada var. Şimdi geç bunun içine. İçine geç, güzelce geç. Ben gidiyorum şimdi, tamam mı? Ece ile Bilge'yi vampir yapacağım.
Tamam.
Sakın sesini çıkartma. Şşş, tamam mı? Ya bir de bir şey diyeceğim.
Tamam tamam çıkarmayacağım.
Bu tabutun aynısından şuraya iki tane daha koyar mısın benim için? Şimdi ben koyamamıştım da.
Koyamam ki.
Koyarsın koyarsın, sen koy hadi.
Benim hayır.
Ne?
Çünkü benim props yok.
Props'u mu? Benim de props'um yok. Sil props'larını gitsin, hiç aklına gelmiyor mu ya?
Hı. Ha, mantıklı.
Gidiyorum ben arkadaşlar. Orçun props'larını silsin koysun. He, ben de şimdi Bilge'yi mi yapsam, Ece'yi mi yapsam, hangisini yapsam? Hmm, Ece'yi yapacağım. İnşallah kardeşi ağlamaz bıy bıy bıy. Gidiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Ece'yi vampir yapmaya. Tık tık tık. Ece. Ece. Harley Quinn merhaba. Harley Quinn. Harley Quinn. Harley Quinn'in sesi çıkmıyor.
Merhaba.
Ya Harley Quinn, e, şeker mi şaka mı vakti geldi şimdi sana şaka yapacağım. Hazır mısın?
Tamam. Tamam hazırım.
Harley Quinn, söylüyorum. Ben gerçek hayatta gerçek bir vampirim. Seni ve kardeşini ısıracağım.
Ne?
Ee, kaçma! Isırdım. Gel bakalım buraya.
İzin veremem.
Ee, ısırdım.
Hayır.
Seni ısırdığım için artık vampire dönüşeceksin.
Isırmadı.
Isırdım bak, ısırdım.
Ay.
Isırdım işte. Gördün mü? Kaçamazsın.
Isırmadı.
Aha, dönüşmeye başladı. Yaşasın. Onu da vampire dönüştürdüm. Merhaba. Merhaba. Ana, bebek kardeşin nereye kayboldu?
Hmm.
Onun da vampire dönüşmesi gerekiyordu. Onu da ısırdım çünkü. Heh. Yavaş yavaş o Selen de dönüşür şimdi vampire. Ece gel bakalım buraya. Seni yukarıdaki odaya götüreceğim ve bir tabuta koyacağım.
Git başımdan.
Ah, ne? Nereye gidiyorsun?
Aa.
Gel. Kaçma hiçbir yere. Gel gel gel. Beni takip et. Çabuk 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 çabuk.
Aa.
Üst kata gideceğiz.
Hmm.
Üst kata. Gel yeni vampir.
Hmm.
Gel bakalım üst kata. Kraliyet odasına gidelim. Öbür vampir nerede? Oo, çok güzel duruyor. Orçun. Çok güzel. Neredesin?
Ha.
Kraliyet odası
Ece vampir.
Evet gel. Şimdi sen de bu tabutlardan birine gir. Bak Orçun'u da vampir yaptım. Sırada Bilge var. Onu da vampir yapacağım. Gidiyorum. He, hazır mısınız? Bakayım onun odası zaten benim yan tarafımdaydı. Sabahtan beri de uyuyor. Hiçbir şey duymadı. Bilge! Bilge merhaba. Merhaba Bilge. Nasılsın? Şeker mi şaka mı? Şimdi şakayı seçmişsin. Sana şaka yapabilir miyim? Yapıyorum. Evet hazır. Bilge aslında ben gerçek hayatta bir vampirdim biliyor musun? Ve şu an seni ısıracağım. Gel buraya kaçma. Aha ısırdım. Hem de bacağından ısırdım. Ay, <laughs> ay şunun tipe bakar mısınız? Aha dönüşmeye başladı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kıpır kıpır kıpır. Aa, Bilge vampire dönüşünce saçları bile dönüştü. Bu nasıl bir vampir ya? Şunu açsana bir Bilge, bir görelim yüzünü. Bakayım. Ana Allah'ım ya Rabbim, Bilge çok güzel bir vampir oldu. Gel Bilge beni takip et. Seni diğer vampirlerin yanına götüreceğim. Koş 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 koş. Zaten üst kattayız. Hop kraliyet odasına gidelim. Gel. Gel Bilge buraya gel. Şimdi şuraya gelir misin? Heh, sen de gir içine. Şunlardan bir tanesini. Çocuklar hepinizi kandırdım. Ben gerçek bir vampirdim ve sizin hepinizi vampir yaptım.
Çok kötüsün.
<laughs> Nasıl? Güzel şakaydı değil mi? Beğendiniz değil mi?
Hiç güzel değildi.
Güzeldi güzeldi arkadaşlar, bence de güzeldi. Şimdi bir şey diyeceğim size. Şöyle yanıma doğru gelsenize. Size bir şey söylemem gerekiyor. Bunların hepsi şeker mi şakasında gerçek bir şakaydı.
Söyle.
Siz vampir falan olmadınız. Şimdi sadece e, numaradan vampir oldunuz. Evet, yarın sabah uyandığınızda bunların hepsi bir rüya olacak.
Ne?
Evet, hepsi bir rüyaydı.
Ben de diyorum kardeşim neden dönüşmedi?
Evet, çünkü bunların hepsi bir rüyaydı arkadaşlar. Yarın sabah uyandıklarında normal hayatlarına geri dönecekler. O zaman ne yapalım? Bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.